Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncusuyla Türkiye oyun yepyeni paylaşımlar etti. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncunun güzel paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu Açık tutmayı unutma lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.